Merhaba, sizi yeni iş arkadaşım R P A ile tanıştırayım. R P A hiç hasta olmuyor, hiç hata yapmıyor ve yedi gün yirmi dört saat çalışıyor. Ofis arkadaşınızın bir robot olması ancak bilim kurgu filmlerinde görebileceğimiz türden bir şey. Aslında günümüzde fiziki olarak olmasa da bizim yerimize ofis işlerimizi yapan robot yazılımlar var. Biz bunlara R P A yani Robotic Process Automation diyoruz. Fiziksel robotlar sahada görev alan çalışanların yerini alırken R P A ise ofis çalışanlarının katma değersiz görevlerine talip. Mesela üretim tesisi içerisinde koli paletleme gibi öngörülebilir ve tekrarlanabilir bir göreviniz varsa bir robot yazılımı ile bu işi makinelere teslim edebiliyoruz. Bu yatırımlarla mavi yaka sayısının azaltılması hedefleniyor. Ancak daha çok bu robotları programlayacak ve verileri analiz edecek çalışanları istihdam etmek bir gereklilik haline geldi. Aslında maliyet düşürmek için yapılan bu yatırımların devamlılığını sağlamak için daha çok ofis çalışanına ihtiyaç duyuluyor. Bu da doğal olarak ofis çalışanlarının üzerinde katma değersiz birçok işin yüklenmesine sebep oluyor. Aslında siz hissetseniz de hissetmeseniz de robot yazılımlar işlerimizi kolaylaştırıyor veya tamamen devralıyor. Yıllar önce hayatımıza giren E R P yazılımlarını buna örnek olarak verebiliriz. R P A ise tekrarlanabilen ve öngörülebilir görevleri makine öğrenmesi yoluyla yapabilme imkanı sunuyor. Bu sayede çeşitli ortamlarda önceden tanımlanmış pek çok görevi yapabilen bu robotlar e-postaları kontrol edebilir, izin verilen uygulamalar ile bağlantı kurup hesaplamalar yapabilir ve hatta fatura tutarı doğrulaması yaparak fatura bile kesebilir. Çalışma mantığı fiziksel robotlara çok benziyor. Daha önce kendi kendine çalışan bir piyano gördüyseniz R P A de buna benzer bir yapıda çalışıyor. Çalışanların yaptıkları rutin işleri taklit eden, belli kurallar çerçevesinde hareket eden yazılımlar bunlar. Robotlar belli bir iş sürecini takip etmek için sizin daha önceden belirlediğiniz talimatlar dizisini izliyor. Tüm durumları, istisnaları önceden belirlemek bu konuda çok önemli. Ardından R P A sizin izlemiş olduğunuz sırayı hatasız olacak bir başarı oranı ile gözle takibin mümkün olamayacağı bir hız aralığında sizin yerinize tamamlıyor. İşin etik tarafları hakkında yorum yapmadan sadece R P A'yı anlatmaya çalıştım. R P A sürecini çalışan insan sayısını azaltmak yerine katma değersiz işlerin elimine edilmesi olarak bakmak en doğrusu. Böylece işimizi geliştirecek projelere odaklanabiliriz. Çünkü teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin bu teknolojiyi geliştiren ve sürekliliğini sağlayan kalifiye iş gücüne ihtiyacımız var. Ülkemiz ve şirketler için en doğrusu bu tip teknolojileri uygulayıp katma değersiz aktiviteleri azaltarak rekabet avantajı yakalamak olacaktır.